Mümin, Allah'ın sözü son söz olsun diye uğraşır. Yani daha başkası konuşmasın, Allah konuşsun. Bunu filan toplantıda uygulayamayabilir. Gücü yetmez. Terörist olması da gerekmez. Ama evler hiç kimsenin kimseye engel olamadığı yerlerdir. Elbette bu ta ev protokolü yapılırken nikah masasında konuşulmalıdır. Evleniyoruz ama bu devletin başı benim, yürütme sorumlusu sensin. Çocuklarımızı da bakan filan yapacağız inşallah diye baştan planlamak lazım. Kardeşlerim, bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu sırrı bize öğretmek için ne buyuruyor? Sizden biriniz Ramazan dışında bir oruca niyet ettiği zaman bir düğüne giderse, düğün sahibi yemek getirince orucunu bozsun, düğünün neşesine katılsın diyor. Neden? Çünkü sen bunu A ile B'nin düğünü olarak görüyorsun. Resulullah öyle görmüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir İslam devleti olarak görüyor. Kardeşim, İslam'ın devleti kuruluyor. Sen oruçluyum diye burada yemek yemiyorsun. Devlet kuruluyor, devlet. Şeytanın kafasına balyoz gibi inecek bu devlet. Bu evde Allah denecek. Haramların kapısından içeri giremeyeceği bir ev bu. Bu evin sınırları içerisinde Allah'tan başkasının sözü geçmiyor. Medine İslam devleti işte. Medine İslam devleti.